Kırklareli Belediye Başkanlığımız ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kırklareli Şubesi'nin birlikte düzenlemiş olduğu Sabahattin Ali'nin yüz on beşinci doğum günü anma programına hepiniz hoş geldiniz. Programımız çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasının ardından günün anlam ve önemini belirten konuşmalarla devam edecektir. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kırklareli Şubesi Çelengi'nin Sabahattin Ali anıtına sunulmasıyla başlıyoruz. Arz ederim. Sizleri Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının manevi huzurunda ebediyete uğurladığımız tüm şehitlerimizin aziz hatırasına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Büyük yazarların yatağı Anadolu'nun insanı da coğrafyası da kendinde dile gelir. Konuşmadan anlatan, seslenmeden duyuran, bakmadan gören kendiliğinden birer seziştir bu. Toprak bu. Kaftanları yutar, gelincikler kalır geriye. Bugün yirmi beş Şubat. Bugün günlerden Sabahattin Ali. Yeryüzünü yaşanılır kılmak için çırpınan birçok insanın yanında edebiyatımızın büyük ustasının doğum günü. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz yedide Bulgaristan'ın Ardino kentinde doğan Sabahattin Ali, iki Nisan bin dokuz yüz kırk yedide Istırancılar'da bizim kentimiz Kırklareli'de katledilmiştir maalesef. kırk bir yıl süren hayatında yazdığı öyküler, romanlar ve şiirler Türkiye'de ve dünyada edebiyatın en büyük kalemlerinden biri olan Sabahattin Ali, dünyada bana ne istiyorsun diye sorsalar anlaşılmak diye diyen adamın yüz on beşinci doğum günü bugün. Türk Edebiyatı'nın önde gelen isimlerinden yazar ve şa- şair Sabahattin Ali, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna, Kuyucaklı Yusuf, Değirmen gibi eserleriyle kendisinden sonraki Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı etkileyen es- bir yazar haline geldi. Daha çok öykü türünde eserler verse de romanlarıyla ön plana çıktı.
Dünya edebiyatının da seçkin ve saygın yazarlar arasındadır. Karakteri, inançları, değerleri, vicdani duyarlılığı, insanlara karşı tutumu ve haksızlıklara karşı tavrı ile tüm yasaklamalara, sürgünlere, sansürlere, iftiralara, karalamalara ve kumpaslara rağmen insanın insan olma yolunda büyük bir ışıktır Sabahattin Ali. Evrensel bir ezgidir ya da eşsiz bir film karesi. Belki de sonu gelsin istemediğimiz bir romandır o. Ama en çok da umuttur. Hep genç kalan, gençlikle çoğalan, her dokunduğuna çiçek açtıran umutlu bir rüzgar. Bu öyle bir rüzgar ki ıstırancılardan dalga dalga her yere yayılan. Meskenim dağ dediği dağlardan ovalara, Balkanlardan Anadolu'ya ve dünyaya. otuz bir yıl önce yakılmış bu çoban ateşi Sabahattin Ali'yi yaşatmak adına. Benim meskenim dağlar diyen Sabahattin Ali, ıstırancıların eteklerinde sahip olduğu devrimci geçmişine yaraşır bir şekilde anılıyor. Umarız akın var güneşe akın diyen Nazım Hikmet ile, hasretinden prangalar eskittim diyen Ahmet Arif ile, dilimin ucunda zindanlar saklı diyen Kırklareli şair Muharrem Niyazi Akıncıoğlu ve diğer niceleriyle birlikte yapılan bu yaptığımız, yaptığımız bu e, anma programımızı Yıldızlardan izliyoruz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sabahattin Ali'nin doğum günü kutlu olsun.
Sevgili dostlar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dört yıl önce Bulgaristan'ın Kırcaali şehrine bağlı İğridere'ye, onların kendi e, lehçeleriyle söylediği İğridere'ye gittim. İğridere'de belediyeyi temsilen oradaydım. Dünyanın dört bir tarafından aşağı yukarı kırk ya da elli tane kadar profesör toplanmış. Ustanın e, Kürk Mantolu e, Madonna isimli kitabını ortaya koymuşlar. Onunla ilgili çalışma yapıyorlar. Ben de Kırklareli'nden ve Türkiye'den oraya gittiğimde e, bana da söz düştüğünde orada çok üzüldüğümü ve çok özür dilediğimi, bütün dünyadaki yazarlardan ve demokrat insanlardan özür dilediğimi burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben lafı çok fazla uzatmadan bu ülke için bir şeyler yapan tüm devrimcilerle birlikte ustayı anıyor. Onun adına yeni yetişen çocuklarımızdan özür diliyorum. Öyle bir kişiye sahip çıkamadığımız için hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Merhaba dostlar. Sabahattin Ali Sokağı burada. Sabahattin Ali'nin büstü burada. Ama Sabahattin Ali'nin imzası, Sabahattin Ali'nin ruhu, Sabahattin Ali'nin nefesi yok.
Sabahattin Ali'nin imzası yok. Başın öne eğilmesin. Sabahattin Ali'nin bugün burada duymak istediğim başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma o güzel şarkısının enfes sesini duyamıyorum. Peki neden? Sayın Belediyem, Sayın Başkanım, burada belediyenin vereceği, belediyenin göstereceği bir yerde burada bu müzik dinletisini, kitapların satışını, hatta ve hatta turistik yerlerdeki gibi tıpkı Sabahattin Ali'ni ziyarete gelenlerin Sabahattin Ali kültürüyle donanacakları bir ortam neden yaratılmıyor? Faili meçhul cinayetler deniyor. Faili meçhul değil, faili meşhur, çok meşhur hem de. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kadar gittik, araştırdık. Ne olduğunu, ne bittiğini de bildik. Ama söylemekten utanılıyor. Değerli dostlar,
Değerli konuklarımız, Sabahattin Ali'nin yüz on beşinci doğum günü çelenk sunma ve anma programı burada sona eriyor. Katılımınız için çok teşekkür ederiz. Hepinize güzel günler, umutlu yarınlar diliyoruz. Teşekkürler.